Sevgili izleyenler, şu an Kösenoğlu İnşaat Rıza Kurt kardeşimizin yanına geldik. Ve programı çok dikkatle izleyin. Programın startını veriyoruz ve sizlerin evine misafir oluyoruz.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy? It ain't like you to hold.
Samsun denildiği zaman da akla Atakum ve Atakent geliyor. Efendim, biliyorsunuz hakikaten Samsun'u Samsun yapan da Atakum oldu. Rıza'cığım nasılsın kardeşim?
Sağ ol İbrahim abi, hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan, bütün Müslüman alemin Ramazan'ını kutluyorum. Bayram gelecek, bayramlarını kutluyorum. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Gördüğünüz gibi biz de Samsun Atakent bölgesinde inşaat olarak, Kösenoğlu İnşaat olarak faaliyetlerimizi gösteriyoruz.
Sevgili dostum, inşaat sektörüne kaç yaşında başladın?
İnşaat sektörüne baba mesleğimiz. Desem ki biz çocuk yaşlarında başladık, doğrudur. Ama aktif olarak askerden geldikten sonra sektörün başına geçtik. Yine bu sektör, bu şirket aile şirketimiz, bunda devam ediyoruz. 20 yıldan beri bu işin başındayım ve devam ettiriyoruz.
Yani şöyle diyelim mi? Mesela inşaatında senin 10 kişi çalışıyor. Benim Rıza kardeşim ve oğlu, Allah razı olsun, bizzat o inşaat devam ederken işçilerin başında yanlış bir çivi çakılsa bile Rıza kardeşimizin altyapıdan geldiği için müdahale ettiğini biliyorum.
Kesinlikle. Zaten bizim günlük programlar yapılır. Yani yarınki programlar yapılır, bugünkü programlar yapılır, bir haftalık programlar yapılır. Bizim ustamız hangi çerçeveyi takacaksa, hangi seramiği yerine koyacaksa santim ile beraber biz kendimiz veririz ve kontrol ederiz. Birebir başında dururuz. Yani bizim hem çekirdekten yetiştirdik hem müşterimize en iyi hizmet verme noktasında bunlara çok dikkat ederiz. Yani kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz.
Sevgili izleyenler, şimdi sizler Ramazan sonrası buraya geleceksiniz. Bayramı burada geçireceksiniz. Hem de havaların sıcak zamanı. Karadeniz denildiği zaman da akla denizimiz geliyor. Yeşilliğimiz geliyor, havanın oksijeni geliyor, temizliği geliyor. Ben inanıyorum sizler, ben konuşurken bile duygulanıyorsunuz. Bir an önce Ramazan bitse de gelsek diyorsunuz. Ve bu arada hemen belirtmek istiyorum.
Değerli hemşerimiz, değerli kardeşimiz de burada apartmanları yapıyor. Kendi denetiminde yapıyor. Oğlunun denetiminde yapıyor. Şirketi temsilen yapıyorlar. Ve bir şey daha söyleyeyim. Atakum denildiği zaman akla hani daireler 400, 500, 350 gibi bir rakamlar oynuyor. Bakın benim arkadaşımın temelden gelmesi, işi bilmesi, Atakum'un da en güzel semtlerinden, muhitlerinden bina yapması, dairemiz var mı? Sadece yurt dışı demeyeyim, kırılabilirler bana. Samsun, bölge, ilçeler, yakın iller, baştan da söyledim, programda söylemedim. Üniversitemiz burada, özel hastanelerimiz burada. Ne yapıyor hemşerilerimiz? Geliyorlar, bir daire alıyorlar. Ve o daire neticesinde de buraya haliyle bir evleri olmuş oluyor. Hemen siz anlatın durumu.
Şimdi önce de bizim projeden bahsedeyim. Bizim projemiz 2000 metrekare üzerinde A, B bölüp bloktan oluşan iki bloğumuz var.
Projede.
A bloğumuz şu anda iskanlarını aldık, bitirdik, teslim ettik, taşıdık insanları. Burada mevcut 4 tane dairemiz, 4 dairemiz burada
Şu an 4 daire var mı orada? Bir dakika orada duralım biraz bakın. O blok bitti. Anahtarları teslim ediyoruz. Orada 4 adet dairemiz var. Start verildi. Bitmiş bina.
bitmiş, iskanlarımızı aldık. Hatta bizim binamız yapı denetimlidir. Samsun'un ilkleri arasındayız. Ve de enerji kimlik belgesi aldık bu binada. Bu da ilkler arasında. Şu anda iskanlarımızı alıp doğalgaz ile her şeyle insanlar oturuyor. 4 tane boş dairemiz var. B bloğu da sıvı aşamasında.
Şimdi ona gireceğiz birazdan.
Öyle mi?
Sermaye tükettirme bana. <laughs> Şimdi şöyle bir şey diyeceğim ona gelmeden önce. Buradan bir hemşerimiz geldi. Ya Rıza Bey, hep yurt dışı dediniz. Kardeşim sadece yurt dışına mı has bu daireler? Hayır. Kardeşim ben sizin dairenizden almak istiyorum. Ama ben %30'unu vereceğim. Anlaşmalı bankalarınız var mı? Çünkü eğer varsa kefil olmanız açısından değil, yardımcı olmanız açısından bana yardımcı olabilir misiniz?
Tabii tabii. Zaten biz burada toplu eksperlerimizi yaptırdık. Banka kredisine uygun. Gelen müşterilerimize de hem bankanın bize verdiği bir opsiyonu da müşterimize yansıtıyoruz. Bundan dolayı problem yok. Müşterimize yardımcı oluyoruz bu konuda. Tabii tabii.
Yardımcı olacağız. Hemen tekrar sorayım. 4 tane dairemiz var. Dairenin içindeki özellikleri anlatır mısınız? Kaç metrekare, netine kadar, brütüne kadar, içinde ne gibi malzeme kullandınız? Sizler adına soruyorum, sizler adına.
Şimdi dairemiz 170 metrekare brüt, 146 metre net kullanım alanı var.
150'ye yakın yani.
Tabii tabii. Oturma salonumuz 35 metrekaredir. Kapılarımız lake kapı.
Granitlerimiz nanoteknolojisiyle.
Ben sizlere layık olmaya çalışıyorum. Şunu da ben söylemeden duramayacağım. Belediye başkanımız ve yardımcımız da aynısını söyledi. Daire alırken çok dikkat edin. Zaten üstada da soracağım. Temel atmış adam, levha koymuş, 20-30 vermişsiniz. Çoğunun parası istismara uğradı. Aman dikkatli olun. Arkadaşım biraz önce ne dedi? 4 dairem var. Yan taraftaki bloğun kabası bitti. Arkadaş gözünle göreceksin. Öyle para veriyorsun. Doğru mu söylüyorum?
Doğru, doğru. Yani şimdi artık önceden devir şuydu, sat yap devriydi. Şimdi yapıp da satacaksın. Çünkü müşteri onu istiyor, görmesi lazım. Ki işin doğrusu da budur. İnsanlar bir şey görmeden neye para verdikleri için ciddi bir paralar. Yani 150 bin lira, 160, 200 bin lira paralar ciddi bir para. Bir emek, bir ömürle biriktirilen bir para. Kolay kolay kimse para kazanmıyor, kazanamıyor. Onun için parayı verirken de dikkat etmek lazım. Alırken de müteahhiti iyi seçmek lazım.
Rızacığım, 4 dairemizi sormamda sakınca yok zannedersem. Kaçıncı katlar bunlar?
İkinci 4-5. Katlarımız var.
İkinci, 4, 5.
4-5. Katların bir de zeminde bir dairemiz var.
Bir de zeminde var. Tabii zemin fiyatı biraz daha ekonomik olur.
Zeminde dairemiz. Biraz daha düşük, ekonomik olur. Evet.
Burada da kalmak istemelerinin nedeni şu, ben geziyorum Atakum'u. Değerli izleyenler, oksijeni var, hava kirliliği yok, sakin, yazlık gibi. Kafanı dinliyorsun. Emekli içinde, normal aile içinde, değil mi efendim?
Evet, evet.
Yani
Evet, Samsun zaten burası sahil olduğu için denize çok yakın. Sahil zaten sağ olsun başkanımız sahili çok harika yaptı burada. Tramvay ulaşım sorunu çözüldü.
şurada yanımızda, deniz karşınızda.
Tabii tabii, yani onun için deniz, bak şu anda da bile efil efil esiyor burada. Yani çarşıya gittiğin zaman bir bunalırsın ama burada gerçekten oturabilirsin.
Bu binayı siz yaptınız.
Biz yaptık, evet.
Burada balkonlar genelde böyle mi oluyor?
Hepsi böyle.
Bakın şu balkon, geniş balkonda oturuyoruz ve 200'ün altında. Aman dikkat, kaçırmayın. Şimdi ben hemen sorayım. Yan taraftaki blok kabası bitmek üzere, orada dairemiz var mı?
Orada daire satışlarına daha başlamadık.
Ne zaman başlayacağız? Buradan söyle konuşalım.
Allah nasip ederse 11. ayda başlayacağız. Sıvasının bitmesini bekliyoruz. Müşterimiz geldiği zaman her şekilde görsün istiyoruz. 11. ayda satışlarımız başlayacak. Biz şimdi zaten yan bloğumuzun kat irtifanı kurduk. Tapularımız hazır. Gelen müşterimize tapusunu verebiliyoruz. Protokol dediğinde şunu yapabiliyoruz. Yani gelen dairelimiz sözleşmemizi matbu olarak yapıyoruz. %30'unu alıyoruz. Diğerini kredi aşamasına geldiği zaman 11. ayda gelecek Allah nasip ederse. Hem tapusunu veriyoruz hem kredisini kullandırmış oluyoruz. Ara ödeme hiç almıyoruz. Vatandaş dairesini hem kredi ödeyip de hem kirada olmasın diye, sıkıntı verir diye.
Dairesini teslim aldığında kredisini de kullanmış oluyor, tapusunu da almış oluyor.
Sevgili izleyenler, ben yine sorayım. İnşaat sektöründe Samsun'da zorluklar nelerdir?
İnşaat sektöründe zorluklar şudur. Yani haksız bir rekabet olduğunu düşünüyorum. Yani bu Samsun o kadar göç aldı ki müteahhit konusunda. Bu bizim baba mesleğimiz. Çok değerli arkadaşlarımız var. Bu işi ciddi anlamda yapan, profesyonel yapan ama maalesef son dönemlerde işte faizlerin düşmesi, inşaat sektörüne bir talep olması diğer sektörleri de ikinci iş olarak teşvik etti bu sektörü. Ne oldu? Arsa paylarımız çok yükseldi. Çok talep oldu arsalara. Çok yükseldi. Arsa payları yükselince maliyetlerimiz, girdilerimiz çok yükseldi. Haliyle bizim de daire rakamlarımız da yukarı doğru çıktı. Bu da bizim müşterimize yansıdı. Buna da üzülüyoruz. Ama sonuçta da yapacak bir şey yok. Çünkü bu serbest piyasanın içindeyiz. Sıkıntı olarak bu işi bilen de bilmeyen de girdi. Buna bir kriter getirilmesini ben büyüklerimizden istiyorum.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Yapı denetimden memnun musunuz? Ne gibi faydaları var yapı denetimi?
Şimdi yapı denetim aslında olması gerekendi. Belki bugüne kadar yapı denetim mali açısından biraz zorlandık ama bir geçiş dönemiydi. Herkes aynı seviyeye geldi. Olması gereken, gerçekten insanların oturacağı binaları şimdi yapıyoruz. Yani yapı denetimden önceki binalarına şimdi kıyas yaptığın zaman yani mübalağa etmesem %100 fark var diyebilirim. Yani hem denetim açısından hem statik açısından yapı denetim çok önemliydi ki iyi ki de var. Yani bundan hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yani haksız rekabetten dolayı bize girdilerimiz çok yüksekti. Bunu da işte büyüklerimiz bir kriter getirip eğlenirse diğerleri onda.
Peki inşaat sektöründe doların yükselmesiyle, kurun yükselmesiyle birlikte önümüzdeki günlerde ve aylarda, bakın burası çok önemli, beni çok iyi dinleyin. İkinci el binalarda %18, yeni inşaatlarda %28 bir artış olacağı söyleniyor. Ben demedim, devletin bir yetkilisi söyledi. Aslında bu konuşmalarımla arkadaşıma kötülük yapmış oluyorum. Ama bir soralım. Ben sormak istiyorum. Siz bunlara katılıyor musunuz? İkinci el binalar %18 önümüzdeki günlerde artış olacak. Sizin yeni yapmış olduğunuz binalarda da %28'lik bir artış olacak. Ama benim Rıza kardeşim diyor ki bildiğim kadarıyla ben abi bilmem şu an gelen o 4 daireyi anında vereyim. Ben zammam koymuyorum.
Tabii yani şimdi ticaretle uğraşan geleceği değil de şu anki durumuyla ilgilidir. Biz şimdi gelecekte zam olacak diye müşterimize bugünden kara borsaya bunu yapmamız hem etik açısından hem şirket açısından böyle bir misyonumuz da yoktur zaten. Şu anki fiyatlarımız neyse bu bir geçerlidir. O gün geldiği zaman bakarız ona.
Bakarız.
Yani bugün de
Bu şöyle diyelim mi? Hani bir blok daha yapıyoruz ya.
evet.
Zam yok mu diyoruz ona da?
Değil değil. Aynı formatta gidiyoruz. Yani aynı formatta gidiyoruz. Gelen parasını verir, alır, tapusunu alır. Yani öyle bir düşüncem yok.
Yine bu rakamlar 200'den aşağı mı?
200'den aşağı evet.
Sevgili dostum, şimdi hassas bir konuya daha girelim. Mesela siz güzel bir bina yaptınız 10 katlı. Eski yöntemle boyayı bastın gittin. Karşıdan baktığın zaman da normal bina. Ama ısı yalıtım diye bir şey çıktı. Bu ısı yalıtım yapıldığında değerli izleyenler, yazın içerisi serin, kışın içerisi sıcak, yakıttan tasarruf, binanın koruyucusu ve hakikaten ben onu şöyle değerlendiriyorum, bilmiyorum katılacak mı? Isı yalıtım bir apartmanın nasıl bir insanın takım elbisesi, kravatı, gömleği varsa böyle güzel gösteriyor, doğru mu?
Kesinlikle doğru. Yani bugün ben mesela oturduğum bina ısı yalıtımlı değil. Ama bu şu anda burada büro olarak kullandığımız yerde ısı yalıtım var. Ve diğer arkadaşlarımız burada oturuyor. Çok %100 fark ettiğini görüyoruz.
Yakıttan da.
Yakıttan, ısı yalıtımından, yani ne düşünüyorsunuz? Serinleme bakımından çok faydalıdır yani.
Zaten yasa gereği bunu biliyorsun yani.
Ya zaten bize zorunlu. Yani 2011'de
Zorunlu zaten. Allah razı olsun. İyi ki de zorunluymuş.
tabii.
Binalara bir güzellik getirdi ya. Bazı rahatsızlıklar yaşandı. Bunu Sayın Başkan veya başkan yardımcılarımla da çok görüşüyorum. Vatandaş daire alırken veya bir emlak alırken, gayrimenkul alırken nelere dikkat etsin Rıza Bey? Sen altyapıdan gelen bir kardeş.
Şuna çok dikkat etmesi lazım. Biliyorsun yasalarımız değişti. Şu anda iskan olmayan yerlerde elektrik su bağlanamıyor. İskan olmasına mutlaka dikkat etsinler. Yani mutlaka tabii ki ekonomik olarak fiyatları göz önüne bulunduruyorlar ama fiyattan önemli, fikrimi söylüyorum. İskan çok önemli. İskan olmayan bir yerlerde oturma izni yoktur. Oturma izni olmayan yerlerde elektrik su bağlanmıyor. Bağlanmadığı için de çok büyük sorunlar yaşıyor vatandaşlarımız. Buna çok dikkat etsinler. Yapı denetiminin olmasına dikkat etsinler. İşte enerji kimlik belgesi olmasına dikkat etsinler. Artık Türkiye belli bir yere kadar gidiyor yani.
Şimdi sormak istiyorum. Sizin ileriye dönük projeleriniz var mı? Bu bir. Sektörünüzle ilgili. İki, bu sektörde bir durgunluk var mı? Ki 2012'de çoktu. Şu an sektör ne durumda? Bu konularda bize bilgi verir misiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi sektör tabii ki altın devrini yaşıyor. Çok hareketli bir dönemdi ama şimdi bir durgunluk var.
Ramazan mübarek olduğundan.
Ramazan, tabii ki Ramazan'da bir durgunluk var ama genele baktığın zaman temellerin açılmasını takip ediyoruz. Bir durgunluk var. Çünkü bu 2011'de yasanın değişmesiyle çok arsalar alındı. Onlar imal edildi, onlar bitti. Yeni dönemdeki çok hareketlilik yok. Var ama diğer şeye göre yok.
Ben bir de şunu öğrenmek istiyorum. Onu demin unuttum. Siz Rıza Bey, Genelde nerelerde inşaat yapmayı uygun buluyorsunuz kendinize? Samsun olarak
Biz Samsun'da şehir merkezinde çok binalar yaptık. Bu SSK Devlet Hastanesi'nin oralarda çok. Ama potansiyel bu Atakum, Atakent tarafında olduğu için işte burayı tercih ettik.
burayı tercih ediyorsun.
Yine buralardayız.
Site yapmayı düşünüyor musun? Ufkunda bir site var mı? Diyor musun kendi kendine geniş bir alan bulsam? Efendim bu geniş alanda güzel bir site yapsam da Samsun'umuza bir eser kazandırsam, hemen şunu diyebilirsin. Ya İbrahim'cim sen buranın şartlarını bilmiyor musun? Ya bir arsayı bile zor buluyoruz işte apartman yapmak için dediğini düşünüyorum. Ve sadece daire satman için değil, şu an bizi izleyen ve senin karakterini öğrenen, Atakum ve Atakum dışında, Samsun dışında burada arsaları olan veya geniş bir alan yeri olan bir kişi sizi ararsa, ey Rıza kardeşim sen İbrahim Alaçamlı ile görüştün. Sen ufkumda site var dedin ama yer yok dedin. Kardeşim benim yerim var, neredesin, gelip görüşmek istiyorum, bu bir. Sitenin dışında yine Atakum merkezde sizin muhitte bizi izleyen Rıza kardeşim ben seni çok sevdim, her müteahhite güvenim yok. Ben telefonla işte seni aradım, senin ofisinde ziyaret edeyim, İşte benim arsam burası, bana ne verirsin gibi bir teklif gelirse açık mısın?
Açığız, değerlendiriyoruz zaten.
Şöyle bakalım.
Şu anda bizim internet sitemizde de bunları da yayınlıyoruz. Site konusuna gelince zaten biz apartman tarzında yapıyorduk şehir içerisinde. Şu anda bizim sitemiz ve bunu daha büyük geniş sitelere de ufkumuz ve düşüncemiz odur.
Belki ben Allah konuşturdu ya.
<laughs> Ama apartman tarzı da olursa tabii ki değerlendiriyoruz ve değerlendirme alıyoruz.
Yani bilemem. Değerlendirmeyi alıyoruz. Değil mi efendim?
Değerlendirme alıyoruz, evet.
Yine ben izleyenlerim adına konuşayım. Biraz önce de biraz bahsettiniz ama dairenin iç özelliklerini bir kez daha anlatır mısınız? Yani
Granitte marka kullanıyoruz, evet. 70'lik serisini ve ahşap kullanıyoruz pencerede. Banyolarda 6 milim damperli camlar kullanıyoruz. Muazzam şekilde. Zaten Mustafa arkadaşımız geniş geniş, çok muazzam.
balkonlarımız böyle geniş.
Yani fren raylı mutfak dolapları granit kullanıyoruz mutfak tezgahında. Yani bunları artık ben lüks olarak görmüyorum da sıradan olarak görüyoruz.
Peki inşaat sektöründe zor günler geride kaldı mı sizce?
Bence kaldı, evet. Çünkü teknolojiyi çok iyi kullanıyor inşaat sektörü. Zor günler geride. İşini bilen, düzgün yapanlar devam eder.
Değerli dostum. Bu dar piyasada TOKİ ile bile rekabete kalkarak TOKİ'nin fiyatlarına bile vatandaşa daire veriyorsunuz. Kaldı ki bir projeyi çizdirip belediyeye gittiğinizde onlarca para ödüyorsunuz. Onlarca zorluk çekiyorsunuz. Belediyeden de bizi izleyen var. Sakın yanlış anlaşılmasın. Prosedür gereği yani. Evet. Bakın prosedür gereği. Altyapısına, kanalizasyonuna, şununa, bununa. Siz bu şartlarda TOKİ ile nasıl mücadele veriyorsunuz ya?
Şimdi aslında şöyle bir şey, yani TOKİ bizi çok da etkilemiyor işi, çok etkilemiyor bizi.
Bilemiyorum.
Niye? TOKİ'nin portföyü ve müşterisi bellidir yani. Bizim şeyimiz bellidir. Ama rekabet ortamına geldiği zaman işte az önce bahsettiğim zaman haksız bir rekabet kendi piyasamızın içinde oluştu. Ben TOKİ'yi bize rekabet olarak, rakip olarak görmüyorum. Çünkü yani kendi işini güzel, yani ben onu görmüyorum.
Yeter ki sen işini güzel yap. Çok doğru. Aynen dediğine katılıyorum. Şimdi Samsun sporlu taraftarlar bana diyebilir ki ey İbrahim abi, Rıza Bey'le veya gençlerimiz Rıza abiyle sektörü konuştunuz da Samsun Spor'umuz da Süper Lig'e çıkacak. Sor bakalım Rıza abiye, Samsun Spor'un maçlarını takip ediyor mu?
Vallahi o konuda sınıfta kaldım. Samsun sporla çok alakam yok İbrahim abi işimizde.
Ama başarı temennisinde
Ama başarı diliyorum. Samsun bizim Samsun'umuz. Birincilikte oynamasını çok arzu ederim. Ben kendim Trabzonluyum ama Samsun'da çok dostlarım var. Samsun'un ekmeğini yiyoruz. Her konuda ne olursa üzerimize düşen Samsunspor'umuza katkımız da olsa bile
şu an bizi gönlümüz, kalbimiz Samsun Spor'la.
Samsun Sporlu, evet.
Ben şimdi birileri benim Rıza kardeşimin bu ifadelerini istismar edebilir. Hani Trabzonluyuz filan dedi ya. Bakın bir şey söyleyeyim size. Artık bu demagojik ifadeler geride kaldı. Neden biliyor musunuz? Benim Rıza kardeşim Samsun'a yatırım yapmış. Kazandığı 10 kuruşu bile tekrar Samsun'a yatırım olarak dönüştürüyor. 15-20 tane, belki de 30 tane çalışanına ekmek veriyor. Sigortasını yapıyor. Sosyal güvencesini yapıyor. Yani Samsun Spor'un maçlarını, hani o zaten kişilik olarak genelde çekirdekten yetiştiği için babasının yanında sporla fazla ilgisi olmamış. Ama diyor gönlüm kalbim Samsun Spor'la.
Samsun'da, evet. Samsun Spor. Evet.
Yani değerli izleyenler, artık bunları da bu tür şeyleri, küçük şeyleri konuşmayalım. Adam ne diyor? İşte yöneticiler de izliyor bizi. Ne yapmam gerekiyorsa diyor Samsun Spor'la ilgili de ben hazırım. Yani artık yani insanların midesini böyle bulandıracak, bizi birbirimize takacak, bizi birbirimize düşürecek ifadelerden çok sakınmamız lazım. İmtina etmemiz lazım. Zaten şimdi Trabzonlu Oflu diye bir şey kalmadı. Maciri, Lazı, şusu, busu, Gürcüsü, herkes birbiriyle evlilik yaptı ya. Onun için de istismara gerek yok diye düşünüyorum. Değerli izleyenler, mübarek Ramazan ayın içerisindeyiz. Karadeniz'in vermiş olduğu has özelliğiyle hepimiz dinimize, vatanımıza, milletimize bağlıyız da sakın yanlış anlamasınlar. Karadeniz delikanlısı, Karadeniz uşağı bir başkadır onun vatan sevgisi.
Efendim kendisine dönüyorum. Ben de duygulandım şu an biraz. Allah razı olsun yani. Ramazan ayındayız. Ramazan sonrası da mübarek bayram gelecek. Ne diyeceksin hemşehrilerimize, Türk milletine, Müslümanlara?
Bütün Müslümanların Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağlık, mutluluk diliyorum herkese. Temennimiz budur.
Ben istersen benim güzel yeğenim var. Ben senin yanına bir geleyim. Dursun'un yanına da ben geçeyim. Efendim şimdi de Rıza kardeşimizin oğlu. Şimdi ne diyorsun da sen derler bana. Hani bizim halk su bile kullanıyoruz. Evet kardeşi filan değil ha, oğlu. Ya şimdi inanmayabilirsiniz, ben Dursun'a söyleyeyim. Dursun doğru mu, baban mı?
Evet babam. Beni biraderi zannediyorlar ama babam.
Kardeş değilsiniz ha. Birader zannediyorlar değil mi?
Evet babam.
Evet, çok güzel.
18 yaşında evlenmesine faydaları.
Faydaları. İşte böyle arkadaş gibi beraber her yere gidersiniz.
Evet. Bir baba oğluyla bir arkadaş gibi, bir dost gibi böyle devam ediyoruz.
Evet.
Ticareti öğreniyorum yanında. Yani bu rekabetin içinde, bu sektörün yanında bana ticareti öğretmeye, doğru dürüst davranmaya, insanlarla ilişkiye kurmaya bana yol gösteriyor.
Yol gösteriyor. Bu arada Dursun'um, üniversiteyi bitirdin.
Allah razı olsun.
Nereyi bitirdin?
Gazi Osman Paşa Üniversitesi Pazarlama Yüksekokulu'nu bitirdim. Şu anda tabii babamla birlikteyim.
Babanla birliktesin.
Aktif olarak ticaretin içindeyim.
Peki ne zaman bitti okul?
Okul 2009'da bitti.
Kaç yıldır babanın yanındasın okulu bitirdikten sonra?
Şimdi şöyle, yani okuldan öncesi var bunun. Yani tabii.
Ha bir de babanın yanındayız yani altyapıda.
Yani inşaatlarda, şantiyelerde büyüdüm. Yani tabii.
Öyle mi? Biraz önce söylediklerimi geri aldım ben.
Bunun
O tabii programa yansımadı. Biz kuliste konuştuk onu.
evet.
O anladı dediğimi.
Evet.
Evet.
Yani şantiyelerde bir ömür geçirdik.
Evet.
Yani gençliğimizin yanında ticaretin içindeydik. Yani her ne kadar aktif olarak durmasak da tabii okul bitti. Askerlik deyince bu saatten sonra ticarete aktif olarak babamızın yanında başladık.
Askere gittiniz mi?
Tabii askerliği yaptım.
Peki baban kurnaz 18 yaşında evlendi. Sen askerliği bitirdin. Ne olacak bu böyle?
Yani hayırlısı, artık bu saatten sonra her şey yolunda. Artık bu saatten sonra her şey nasip olarak görüyoruz. Yani ticaret.
Torunum sen onun cevabını veremedin. Baban 18 yaşında emrivakiyle evlendi. O zaman babası evleneceksin dedi ama senin baban sana hiç karışmıyor. Oğlum hayırlısı ne olsa olsun derken sana mesaj veriyor. Ay işte bul da bize, biz de gidelim bakalım neyin nesidir neyin fesidir. Doğru mu?
Şimdi bunu normal zamanlarda konuşamıyoruz. Kaldı ki kameranın karşısında <laughs> biraz yani zorluk çekiyorum bunu şimdi.
Evet.
<laughs>
Aslında bu bana çaktırma mesajı verdi mi? Dünyanın neresinde olursanız olun programdan 3 gün veya bilemediniz 4 gün sonra da kendi sitelerinden de izleyebilirsiniz. Efendim biraz sonra yine sizlerle birlikte olacağız.